Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Münir. Bugün sizlerle beraber saldırı timine devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün bugün arkadan tekrar müzik çalacağım. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu müziği zaten başka kanallardan duymuşsunuzdur. Yani ben yani çok şey duymuşum sanırım şarkıyı da. Yani ben yine de başka telifsiz müzik bulamıyorum. Keşke bütün müzikler telifsiz olsa yani. O zaman çok güzel müzikler açardım. Shot, head, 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 shot. Ben nereye koşuyorum? Hocam.
Arkadaşlar bugün herhalde bu seriyi bitiririm. Birazcık uzun olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Yani çok şey. Oğlum videolar neden bu kadar uzun sürüyor falan diyor. Yani yani yorumlarla değil yani. Benim ve şimdi çoğu zaten akrabalarım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar herkes videolar niye bu kadar uzun diyor. Hmm. Uzaydayız arkadaşlar ama şey yavaş çekin. Ne kadar yavaşız ya. Bakın arkadaşlar ateş etmeler falan hızlı ama hareketler hmm. Ben bunlar olunca sinir oluyorum yani. Ben de bir sinir olmaya başlıyorum. O kadar yavaş hareket ediyoruz ki. Vay sinir oldum ya. Var ya. Kafamıza pompalı tüfeği dayatıyorsunuz. Ama daha bu müziğin devamı böyle ya ben hiç hatırlamıyorum. Yani arkadaşlar bu arada yavaş biliyorsunuz siz, benden değil yani. Bilgisayarın kalitesinden falan sanıyorsanız hayır yani. otuz bin liralık bilgisayarım da olsa yine aynı kısmı olacak. Bakın arkadaşlar ne kadar yavaş. Ha, bu arada arkadaşlar şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Herkesin bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar ee, belki yapabilirsem yaparım bu videonun açıklamasını bir şeyler yapmaya deneyeceğim. İnşallah olur. Eğer olursa lütfen cevap verin. Yani açıklamaya yazarım. Bu arada arkadaşlar lütfen videolarımı seyredin. Geçen gün baktım. Yani en son attığım videoyu on yedi saniye seyredilmiş ya. on yedi saniye. Yani lütfen arkadaşlar, ben beş bin saat yapmayı hedefliyorum arkadaşlar. beş bin saat. on yedi saniye, on yedi saniye diye. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar bakın beş bin dakikalık video, beş bin saatlik video da atabilirim yani. Yaparım arkadaşlar. Yaparım. Bırakırsınız A F K telefonu üç gün gün yani şarj sıkıntı. Yani üç gün değil. Yani üç gün de değil yani. Kaç gün sürer? Bir dakika.
Abi. Bir dakika ya. Merak ettim abi. beş bin böyle. What? Benim matematik. Arkadaşlar bu kadar yani. Hiç anlamadım ama neyse. beş bin saati yirmi dörde bölersek yani ee, görüyorsunuz. Mantık kötü. Ve arkadaşlar şimdi intikam günü. Evet. Ne yapıyorum? Durun arkadaşlar, hiçbir şekilde çıkamıyoruz. Bariyer var. Ne diyeyim, ne isteyeyim? What? Arkadaşlar? Bu nedir? Bu nedir? Ah. Vuralım, düşüyorum, düşüyorum. Ay. Çok çocukça bir şey. Olamaz. Bu arada arkadaşlar bu oyunda ben minigun falan da alacağım yani. Bu ağır, ağır yani ağır emmiler minigun veriyor. Ama yani mini, ağır emmi olduğumuzda minigunumuz olacak arkadaşlar. Öldüğümüzde bu arada puanımız gidiyor, bir puanımız gidiyor. Yani bak onlar... Aa kendimizi kendimizi öldürdüğümüzde aynen. Kendimizi öldürdüğümüz, öldürdüğümüz arkadaşlar bir puanımız gidiyor yukarıdan. Eksiliyor puanımız. Deathmatch bu da ama adaletsiz bir deathmatch. Aa lazer en sevmediğim. Bu lazer arkadaşlar sizi takip ediyoruz şimdi. Yani eğer yani eğer bir YouTuber'sanız ve yani Oyun girmişim çünkü yani hemen oyun bitmesini istiyorsanız eğer biraz bir şey. Ama yani yanlış bir etki bırakmayayım yani. YouTuber'ları seviyorum. Ama yani nasıl diyeyim? Oyunları da ben erkenden bitirmeyi severim yani. Ben her şeyi erken yapmayı severim. Benim, ben her şeyin hızlısını severim. Hız benim çok sevdiğim bir şeydir yani. Ben evde bile çok hızlıyım. Yani nasıl diyeyim? Evde sessizce koşabiliyorum, öyle diyeyim. Parmak uçlarımda yürüye yürüye koşuyorum yani. Ya nasıl bir cümle oldu bu ya? Konu oyundan ne ara benim parmak uçlarımda koşmaya geldi. Aa! Tamam, ciddiye alıyorum. İkimizi kaybetmek istemiyorum. Çünkü final, finalden bir önceki yer. Ve tabii ben silahlarımı modifiye etmem tabii ki de. Her ay markete giderdik, bu el gitmedik. Bir de var mı ya? Ben niye markete gitmedim? Yani markete gitsem de pek şey yokmuş ya. Yani bir var on ikinci seviye ben yani bıçak yerine şunu kullanıyorum. Bunu alıyorum. Bunu satıyorum. Bunu satıyorum. Bunu satıyorum. Arkadaşlar elimdeki kullanmadığım her şeyi satacağım çünkü yani. Bundan da alacağım çünkü özelliği, özelliğinden dolayı. Tamam, piyango. dokuz dokuz dokuz. Ne çıktı? Hiçbir şey. dört yüz iki elli ya. Ben elli iki kazanım var, o otuz sekiz veriyor. Şunu taşım da işime yarar da vermiyor. Bir de yıldız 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 hadi. Ne yıldız? On üçüncü seviye Riot Children'ın ne bana faydası olur. Yani. O pup değil. Ha bu pup. S F H ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Mario ne alaka? Mario ne? Neyse. Arkadaşlar finale doğru ilerlerken ben Tekrar başlattım. Alnına vuracağım bu silahı senin de. Senin ben alnına bu silahı vuracağım de. Ama tabii bizim vurmamıza gerek kalmadı. Dexter kamyon çarpmış gibi oldu. <laughs> Yani gülesim geliyor böyle deyince. Kamyon çarpmış yetermiş. Bu arada kesinlikle müzikleri ben seçmiyorum. Şu anda otomatikman oynatıyor aradan. Bu nasıl bir oyun ya? Solda, ay, yani nasıl diyeyim? İki boyutluya göre önünden sıkıyorlar. Ondan sonra üstünden sıkıyorlar. Anladın mı? Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olun. Ee, neden diye soracak olursanız arkadaşlar ben bu YouTuber'lık işine para için başladım yani. Ee, nasıl diyeyim? Kendim para kazanmak istiyorum böyle. Kendimi geleceğime yatırım yapmak istiyorum arkadaşlar. Buradan para kazanarak gelecek kendimi geliştirmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada gelen parayla kesinlikle ve ekipmanlarımı geliştireceğim. YouTuber ekipmanlarımı. Sesim şu an herhalde size çok kötü geliyordur. Sesim acayip kötü geliyor biliyorum, mikrofonum olmadığından dolayı. Ee, bende eski bir kamera var. O kamerada yani nasılsa hem mikrofon hem de şey özelliği var. Hmm. İşte görüntü çekiyor. Şurada benim görüntülerim var. İşte arkadaşlar. O yüzden kendi ekipmanlarımı geliştireceğim. H D ses yapacağım. Ondan sonra tabii H D sesten sonra tabii ki şey için para biriktireceğim. yüzde yüz e, bilgisayar için para biriktireceğim. Çünkü Minecraft'la Zula çıktım. Ma yok Zula değildi ya, C S G O'dan. Minecraft'la C S G O videoları gelecek. Bilgisayarım yeni bilgisayar gelecek arkadaşlar. yüzde yüz çünkü onlar Steam'de bedava. Ve şöyle diyeyim, bedava olmasından kastım yani. E, Minecraft'ta ben modlu survival yüzde yüz çekeceğim. Mod kurmayı biliyorum arkadaşlar. Ama şey, C S G O'da da hileli maçlar yapacağım tabii arkadaşlar. C S G O'su olan arkadaşlarımla dört versus bir hile atacağım mesela Wallhack, Aimhack. Aimhack yapmak istiyorum çok güzel ya. Arkadaşlar bu arada Aimhack'in ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Direkt o nişan alıyor otomatikman. Onu ben çok seviyorum yani. Bir tane video var bir kanalda, söyleyemem maalesef. YouTube'a Aimhack yazdığınızda zaten çıkar. Arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim yani efsane. Tık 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 diye yani Önünüzde diyelim sekiz tane adam var ve sizde de sadece sekiz mermi var. Ve ıskalamak istemiyorsunuz. At, yani aim bunun için var. Ama tabii bu sadece kendi oluşturduğunuz odalarda yani. Arkadaşlarınızla, arkadaşlarınızla beraber düşünün. Sadece kendi arkadaşlarınızla beraber ol, olan bir serverda, chat'in olduğu bir serverda işe yarıyor. Hmm, oyun ben yani aim hack'e nasıl geldiyse. Arkadaşlar benim de böyle bir özelliğim var. Her şeyi her şeyi yuvarlayabilirim yani. Her şeyi farklı bir konuya yuvarlayabiliyorum. Bunu gerçek hayatta babalarınıza ve aile, ailenizle yapmayın çünkü ondan sonrasında babanızın eline aniden bir tane beyzbol sopası veya yani nasıl diyeyim, babanıza o zaman öfke basıyor yani. Yani babanız bayağı bir sinirleniyor, öyle diyeyim. Düzgün söylemek gerekirse. Aa, lazer. Lazer olmazsa gerçekten ikisini de alırdım arkadaşlar, gerçekten. Canım gitti. Ha şimdi, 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 şimdi. Şimdi arkadaşlar. Biraz da Deagle kullanayım. Arkadaşlar Deagle'ı iyi vuruyorum. Hep nasılsa headshot çektim benim yani. Onu şaşırdım. Tamam. Ciddi oynuyorum arkadaşlar. Bu arada benim kamerada pek gözükmüyor. Çok unuttum. Ya. Aa, kamera dönmüş. Heh. Bilgisayar kamera, yani şey nasıl diyeyim? Ee, bilgisayar özel kamerası olmadığından dolayı başka bir kamera direkt kabloya bağladığımdan dolayı dönmüş. What? Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Mantıksız ya değil mi? O neye hasar almadı peki? Tamam ben yanındayım. Bomba attı, öldüm, tamam. Peki on yani bomba bu bomba. Yani. Mermi de değil, bomba. Hiç çarpma falan sende sak yani sekmedi mi? Saplamadı mı? Saplamadı mı o şarapnel bombada? Tony Stark mısın sen? Yanlış oldu ya. Hmm, yanlış söyledim arkadaşlar. Kafam iyice gitti. Şu oyunu oynarken benim kafam iyice gidiyor. Bu arada arkadaşlar video biraz uzun olacak, emin olun yani. Bu eli geçeceğim diye yani. Arkadaşlar bu arada bu el bittikten sonra bırakacağım yani. Son bölüm değil bu. Bundan sonraki. Arkadaşlar bu nasıl bir mantık? Şey, şey alıyorlar, ondan sonra gelip ölüyorlar yani.
Öf. Harbi bıktırdılar arkadaşlar oyundan ya. Hayır ölmesen, o, oraya ölürsen bana kill saymıyor arkadaşlar. Şu an aradan şeye de müdahale ediyor ya aradan. Robot da müdahale ediyor ya. Robot olmasa ben de alırım. Yani robot olmasa alırım. Gidiyorum arkadaşlar. Ve nasıl bir şarkı, ne kafiye var, ne mantık. Vulu vulu. Arkadaşlar bu arada siz benim gibi olmayın. Bunları oynayacağım diye ben bazen de sinir krizi geçiriyorum artık dayanamayıp. Yani sinir krizi dediğim yani gerçek hayatta sinir krizi değil, öylesine çok sinirleniyorum. Onlara ben sinir krizi diyorum. Yoksa sinir krizine girmiyorum. Sinir krizleri daha değişik. YouTube yardım et. YouTube'lar da zaten bize telif atmayabilir. Par yani para ver desek yok. Yardımcı ol desek oyunlarda yok. Yeni oyun ver desek yok yok. Ha, hayır. Para kazanma özelliği niye yani? Yani aslında mantıklı ya. Aslında neyse demeyeceğim çünkü mantıklı geldi bir an. Çünkü arkadaşlar aslında yani etin ne budun ne, nasıl para kazanacaksın lan sen diyor. İlk olarak birazcık gelişmemizi istiyoruz. Ondan sonra para kazanmayı vereceğiz. Yani hak etmemizi istiyorsun ya. Yani para kazanmak istiyorsan kardeşim gece gündüz çalışacaksın diyor. Ay ana. Bu müziği tanıyor muyum ya? Bir anlam tanıdık geldi. Ha, buradanmış. Bir an tanıdık gelince ben de nereden buldun ya bu müziği? Ana baba, baba, baba kaç. Abi her yerde adam var, ben nasıl yaşayayım? Yani. Gel abicim. Büyük baş beş lira. Anam geliyor. Al sana büyük baş. Bakın şimdi. Let's go. Arkadaşlar böyle kırılmış.
Ve böyle ölünür. Ne diyeyim yani? Hiçbir şey bulamıyorum artık. Arkadaşlar tabii bu oyunu oynarken mouse'u bozmak olası. Bu el oynarken ise bilgisayarı direkt çöp olması olası. Daha çok olası. Bilgisayarınızı bu, bu oyunu oynarken yani feda edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada sinir oluyor insan gerçekten yani. Bu arada arkadaşlar ben bu oyun üç sezon yapacağım. Yani üç sezon yapacağım çünkü bütün karakterleri göstereceğim arkadaşlar. Son kez markete gidiyoruz. Aa, elli dört. Alayım mı arkadaşlar yani? Paraya bir daha ihtiyacım olmayacak ama telaşlıyım arkadaşlar ya. Şunu yıkalalım. Hadi şunu da alalım. Savuruyorum arkadaşlar. Parayı bir süre savuracağım. Zaten son el. Ve para katladı elimde. Bakın. Bir şey mi var? Ben bir şey değiştiğini san... Bir şey değiştiğini sandım da. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar kanala abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar bu arada abone olduktan sonra yanında bir soru işareti olacak. O soru işaretini tıklayıp at, tümüne, tümüne tıklarsanız arkadaşlar attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.